Kendimize bize de yazık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bize yardım edin.
Keşke gerçek olsa öldü. Şeker dağıtacağım. Ben on bir yaşından beri tut annem elimi seni kurtaracağım dedim, yapamadı.
Merhabalar sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri. Uyuşturucuyla Savaşta Haberler programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde de dünyadan ve ülkemizden derlediğimiz uyuşturucuya karşı haberlerle karşınızdayız. İlk haberimiz Diyarbakır'dan. Diyarbakır sokaklarında uyuşturucu sorunu halk isyan edecek derecede izliyor. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin Kaynartepe mahallesinde son dönemde sentetik uyuşturucu satışı yaygınlaştı. Mahalleliler duruma tepkili. Diyarbakır'da uyuşturucu kullanımı ve buna bağlı sorunlar her geçen gün artmaya devam ediyor. Kentin yoksul mahallelerinde uyuşturucu kullanımı ve satışı son dönemde dikkat çekici artış gösterdi. Sentetik uyuşturucular gençler arasında yaygınlaştı. Mahallede yaşayan Murat Bayram gençlerin hayatıyla ilgili endişe duyduklarını söyledi. Uyuşturucu satışı konusunda çözüm istediklerini ifade eden Bayram şikayetlerini şöyle dile getirdi. Maalesef bu konuda bize yardım edecek kimse yok. Her gün Diyarbakır'da uyuşturucu bitti diye haberler çıkıyor. Bittiyse biz neden görmüyoruz? Burada yaşayan insanların ne suçu var? Artık çok zorlanıyoruz ve buna tek başımıza çözüm bulamıyoruz. Gençlerimiz gözlerimizin önünde heba oluyor. Kimse de çıkıp sesini dahi çıkarmıyor. Bizim tek isteğimiz mahallede huzurlu bir yaşam. Mahalleli olarak güvende olmadıklarını belirten Yusuf Ekin ise uyuşturucu ensesi kalın olan birilerinin kontrolünde diye düşünüyoruz. Çünkü öyle olmasaydı bu sorun daha önce çoktan hallolurdu. Biz birkaç kere uyuşturucu satışı yapanlarla kavga ettik ama değişen hiçbir şey olmadı. Her geçen gün sokaklarda gençlerimize uyuşturucu satılmaya devam ediyor. Artık bunu dile getirmekten yorulduk. Kimse gelip bizim sorunumuzu dinlemek dahi istemiyor. Burada yaşayanlar zaten yoksul insanlar. Geçim derdiyle uğraşıyorlar. Bu sorun da eklenince artık isyan edecek dereceye geliyoruz dedi. Sorunu yaratanlar sorunu çözemezler, çözmezler. Faşist devlet özellikle gençler arasında uyuşturucu kullanımını yaygınlaştırmak istiyor. Böylece sömürü düzenlerine karşı çıkacak kimse kalmasın istiyorlar. Uyuşturucuya karşı ancak bir araya gelip örgütlülüklerimizi kurarsak baş edebiliriz. Bu örgütlülüğümüzün adı da Uyuşturucuya Karşı Savaş Komiteleridir. Tüm halkımızı uyuşturucuya karşı savaş komitelerinde birleşmeye, mücadele etmeye çağırıyoruz. Sıradaki haberimiz de uyuşturucu ile devlet arasındaki bağlantıyı gösteren haberlerden bir tanesi. Kız arkadaşına uyuşturucu satan uyuşturucu satıcısını karakola götürüp gözaltına alındı. İstanbul'da bir genç kızın sevgilisi cep telefonuna gelen mesaja yanıt verdikten sonra buluştuğu uyuşturucu satıcısını dövüp karakola götürdükten sonra gözaltına alındı.
Uyuşturucu satıcısını dövdüğü için gözaltına alınan O İ hakkında kasten yaralama suçundan işlem yapıldı. Uyuşturucu satıcısı F'ye de uyuşturucu madde ticaretinden gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi. Mesajlaşmanın ardından O İ sevgilisine uyuşturucu madde satmaya çalışan yirmi bir yaşındaki F'yi buluşmak üzere avcılara çağırdı. Burada uyuşturucu satıcısını döverek karakola götürülen O İ hakkında kasten adam yaralamaktan dava açıldı. Bu haberimizden de görüyoruz ki A K P iktidarı uyuşturucu satıcılarıyla değil, uyuşturucuyla mücadele edenlerle mücadele ediyor. Uyuşturucuya karşı mücadele eden halkımız gözaltına alınıyor, işkence görüyor, hakkında davalar açılıyor ve Gökhan Yıldırım gibi hakkında kırk altı yıl hapis cezaları verilebiliyor. Halkımız, bu mücadele tek tek bireysel olarak verilemez. Karşımızda örgütlü bir saldırı var ve biz de ancak örgütlenerek bu uyuşturucu sorununa karşı mücadele edebiliriz. Uyuşturucu çetelerine karşı çocuklarımızı, sevdiklerimizi, halkımızı, mahallelerimizi, halk milislerinde örgütlenerek koruyabiliriz. Tüm halkımızı uyuşturucuyla savaş komitelerinde, halk milislerinde örgütlenmeye çağırıyoruz. A K P'nin katil polisleri Gazi Mahallesi'nde Gazi Uyuşturucuyla Savaş Komitelerinin Heykel Park'ta yapmak istediği uyuşturucuya karşı nöbete saldırdı. A K P'nin uyuşturucu kuryesi polisleri yedi Ağustos'ta Heykel Park'ta yapılacak nöbeti engellemek için parka çıkan bütün yolları Koca Park'ın dört bir yanına yüzlerce polisle abluka altına almıştır. Saatlerce devam eden bu abluka uyuşturucuyla zehirledikleri halktan korkularıdır. A K P'nin iktidarda olduğu yıllarda uyuşturucudan ölümler bin sekiz yüz otuz üç kat artmıştır. Gazi halkının videolar çekerek yaptığı nöbete saldırarak Halil Yakut ve Volkan Yığıltekin'i gözaltına almıştır A K P'nin katil polisleri. Uyuşturucuya karşı mücadelemizi engelleyemezsiniz. A K P Gazi Mahallesi'nde uyuşturucu satılan bir parkta tutulan nöbete saldırıyor. Siz uyuşturucuya karşı mücadele edemezsiniz. Çünkü uyuşturucunun arkasında siz varsınız. Uyuşturucunun arkasında A K P var. Uyuşturucuya karşı mücadele edenleri gözaltılarla, işkencelerle teslim alamazsınız. Gazi Mahallesi'nde uyuşturucuya karşı savaşımızı sürdüreceğiz. Milyonlarca Hasan Ferit Gedik olup bu bataklığı kurutacağız. Halkımıza çağrımızdır. Uyuşturucuyla savaş komitelerinde birleşelim, örgütleyelim, savaşalım, sevdiklerimizi, mahallemizi bu uyuşturucu illetinden kurtaralım. Uyuşturucuya karşı ölüm orucunda olan Gökhan Yıldırım ve Sibel Balaç'ın ölüm orucu direnişi sürüyor. Bugün Sibel Balaç iki yüz otuz üçüncü gününde, Gökhan Yıldırım ise iki yüz yirmi yedinci gününde adalet için direnmeye devam ediyorlar. Geçtiğimiz cumartesi Twitter üzerinden yapılan hashtag çalışması Türkiye gündemine girdi. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın talepleri bizlerin talepleridir. Adalet bugün için tüm halkın temel talebidir. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım, A K P'nin adaletsiz düzenine karşı bedenlerini barikat yaparak direniyorlar. Bizler de destek açlık grevleriyle videolar çekerek bakanlıklar, hapishane idareleri aranarak bu direnişi sahiplenmeliyiz. Sibel Balaç onurumuzdur. Gökhan Yıldırım onurumuzdur. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz. Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, Uyuşturucuyla Savaşta Haberler programının bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.